Şimdi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemi elimize ulaştı. Bir yemin töreni var. Onunla başlayalım. Kamuoyu zaten yakından takip ediyor. Adalet Bakanlığı görevine Abdülhamit Gül'ün af talebi üzerine Bekir Bozdağ atandı. Şunu kayıtlara geçirmemiz gerekiyor. Bu düzende bu kadar adaletsizliğin zirve yaptığı bir tabloda Bekir Bozdağ o koltuğa çok yakışır. Hepimizin bildiği gibi daha önce Tayyip Erdoğan, Davutoğlu ve Binali Yıldırım tarafından kurulan hükümetlerde Adalet Bakanlığı görevi yapmıştı. Yine Tayyip Erdoğan ve Davutoğlu hükümetlerinde Başbakan Yardımcılığı görevi yaptı. Dolayısıyla bu AKP saray iktidarı olarak adlandırdığımız dönemin önemli isimlerinden bir tanesi. Yargının artık bütünüyle bir iktidar sopasına dönüştürüldüğü bir dönemde bu sopayı kullanmak üzere atanmış en uygun kişiliklerden bir tanesi. Neden böyle diyoruz? Çünkü geniş kamuoyu gibi bizim açımızdan da Bekir Bozdağ adı geçtiğinde aklımıza en çok meclisteki Fethullah Gülen övgüsüyle geliyor. Övmeye doyamadıkları konuşma tüm kamuoyunun hafızalarında. Tabii hemen yanına da cinsel istismar suçları için çocuğun rızası var, akıl dışı açıklamasını koyduğumuzda neden Bekir Bozdağ seçilmiştir bu dönemde sorusuna yanıt bulabildiğimiz kanaatindeyiz. Şimdi herkes seçimi konuşuyor. İktidarın seçim kanunu değişiklik hazırlığı içerisinde olduğu çok uzun zamandır biliniyor. Ve bu hazırlıkların en önemli ayaklarından bir tanesi ilçe seçim kurullarının, il seçim kurullarının yeniden oluşturulması çabası. Yani yargıda tam denetim son derece kritikken bu atamanın anlamı şudur arkadaşlar. Çeteyi yeniden topluyoruz. Biliyorsunuz suç örgütlerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi bir kere suça bulaşan bir eleman ondan sonra her tür pis işin, her tür suçun kolayca yaptırılabileceği kullanışlı bir eleman haline gelir. Bekir Bozdağ, Tayyip Erdoğan için kullanışlı bir elemandır. En kullanışlardan bir tanesidir. Şimdi bu atamayla birlikte yeniden gündeme getirmek istediğimiz başka bir olgu daha var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi üzerinde çokça tartışma yapıyoruz. 2018 öncesinden ama öncesindeki iddialarımızın hepsinin doğrulandığı bir Dönemi de birlikte yaşıyoruz. Bakın değerli arkadaşlar, fiilen yürürlüğe girdiği tarihten bu yana, 2018 Temmuz'undan bu yana 7 kere bakan değişmiş. 7 bakan değişikliği yapılmış. TÜİK Başkanı mesela 5 kere değişmiş. Merkez Bankası Başkanı 3 kere değişmiş. Yani bunlar hepimizin gözleri önünde yaşanan şeyler. Dikkat! Herhangi bir tanesine ilişkin halka tek bir satır olsun açıklama yapılmadı. Tek bir satır olsun açıklama yapılmadı. Yani memleketin en önemli kurumlarından birileri artık istifa yok, af talebinde bulunuyor. Birileri görevden alınıyor. Birileri o koltuklara oturtuluyor. Neden? Hiç kimse bilmiyor. Tek satır açıklama yapılamıyor. İşte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı verilen bu ucube sistemin en net görünümlerinden bir tanesi budur. Bir tane hikmetinden sual olunmaz bu ucube sistemin başında duruyor. O istiyor, geliyorsunuz, o istiyor, gidiyorsunuz, o istiyor, konuşuyorsunuz, o istiyor, susuyorsunuz, otur diyor, oturuyorlar, kalk diyor, kalkıyorlar. Gelen de anlamsız, giden de anlamsız. İşte bu sistem böyle devam ederse biz gece yarısı yayınlanan kararnamelerle böyle getir götürleri göreceğiz. Tam da bu yüzden bu sistem devam etmeyecek, bu sistem devam edemez, bu sistem mutlaka değişecek diyoruz. Bakın başka bir genelge yayınlanmış, yine doğal olarak tek adam imzası taşıyor. Toplumumuzun temel değerlerine aykırı unsurlar taşıdığı gözlenen ve son günlerde özellikle yabancı içeriklerin uyarlanması şeklinde ekranlara gelen televizyon programlarının toplum üzerindeki yıkıcı etkilerini bertaraf edecek adımlar ivedilikle atılacakmış. Şimdi gerçekten değerli arkadaşlar, iktidarın bu çocuk hassasiyeti son derece mühim. Zira hepimiz bu hassasiyeti geçtiğimiz hafta eline mikrofon tutuşturulan bir çocuğun nefret cümlelerinde gördük. Açık söyleyelim, böyle görebildiğimiz kadarıyla saray etrafında büyük memnuniyet yaratan, gülümsemeyle izlenen o görüntüleri biz yüzümüz kızararak, midemiz bulanarak izledik. Yani o dindar ve kindar nesil dedikleri şeyin örneklerinden bir tanesiyle daha karşı karşıyayız. Ne istediklerini aslında gösteriyorlar hepimize ve tıpkı o artık veciz bir ifade haline gelen sevgili Rakel Dink'in sözündeki gibi. Yani bir bebekten katil yaratan zihniyet nedir? O görüntüleri izlediğimizde görüyoruz. Şimdi tabii burada toplumun değer yargıları söz konusu. Kim karar veriyor toplumun değer yargılarına? 9 üyesinin 6'sı Cumhur İttifakı tarafından atanmış RTÜK.
2022 yılında kamu bütçesinden 271 milyon lira kaynak alacak. 2021'de toplam 50 toplantı yapmış, 71 kere ceza çıkartmış. Bu 71 cezanın para karşılığı 21 milyon 500 bin lira ve dikkatinizi çekiyorum, tamamı muhalif kanallar. Halk TV, Tele1, Fox, KRT gibi kanallar toplam 71 kez ceza almış ama ne hikmetse memlekette işte hepimizin bildiği o A Haber, Ülke TV, Kanal 7, TVNet, CNN gibi kanallara verilmiş bir tane numunelik, bir tane ceza yok. Bizim toplamda bu tabloya baktığımızda gördüğümüz şey şudur arkadaşlar. AKP ekonomiyi, sosyal hayatı, gençliği iflasa sürüklemiş bir iktidar. Bunu dengelemek için tarikatları ve cemaatleri pazarlıyorlar. Toplum yoksulluğa mahkum ediliyor. Ama artık AKP de sıkışmış, sülale devrinin sonuna doğru geldiklerini onlar da görüyorlar. O yüzden söyleyecek sözler de bitmiş kendi açılarından. Yayabilecekleri yalan da tükenmiş. Kendilerine ahlak polisliği ünvanı vermişler. Yani şunu 20 yıldır bu ülkede yaşayan, AKP'nin yönettiği bu ülkede yaşayan herkes biliyor. AKP'nin yaptıklarına, ettiklerine baktığımızda bu ülkede halka, bu ülkenin milyonlarca insanına ahlak dersi verecek, ahlak konusunda konuşacak son kurum Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Kendi gericiliklerini, o otoriter yapılarını milli manevi değerler altında toplumu baskılamak için kullanmak istiyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, konuşmaya, gerçekleri haykırmaya devam edeceğiz ve bu asla ama asla engellenemeyecek. Herkes artık Türkiye'nin nasıl bir yere geldiğini görüyor ve gerçekler üzeri örtülemeyecek kadar çıplak biçimde ortada.